Evet, bugün yirmi Haziran. Geldik, arılarımızı bir kontrol edelim ve şu kattaki sorunu çözelim diye geldik. Derecemiz kaldıralım. Kattaki sorunu nasıl çözeceğiz? Buradaki katla buradaki katı değiştirmeyi deneyeceğim. Eğer sonuç alabilirsem onların ikisini değiştireceğim. Hatta ve hatta şöyle yapacağız. Evet, arılarımızı atalım yerlerine. Birazcık da duman verelim. Hatta gelmişken şuradaki peteğimize de bakabiliriz. Var mı bir gelişme diye. En son verdiğimiz, evet, buraya polen doldurmaya başlamışlar. Polen basmaya başlamışlar. Polen basmaya başlamış olmaları herhalde buraya yavru yapacağını gösteriyor kraliçenin. Bu tarafta ne var? Bu tarafa da yavaş yavaş polen basmaya başlamışlar. Evet, poleni bir günlük değişim o. Başka bir değişim yok. Diğerlerini kontrol etmeyeceğim. Hemen uğulduyorlar. Hemen kabartmaya başlamışlar maşallah yukarıdakileri. Bunlar zaten kapalı yavruluydu. Kapalı yavrular aynen devam. İşçilerimizi mağdur ve rahatsız etmeden bunu çözmemiz lazım. Evet, burada da hem sırlı balımız hem kapalı yavrularımız. Bayağı bir dünküne göre sanki biraz daha ağır ya bu.
Evet, bu da kapalı peteğimiz. Hemen üstünü beyazlaştırmışlar üst bölgelerin. Ve tamirata başlamışlar. Bazı sorunlu yerleri de tamir etmeye başlamışlar. Diğer tarafına bakalım. Diğer tarafında da aynı faaliyet. Kabartılmaya yönelik. Şimdi bunu da buraya yerleştirdik mi? Şimdi bunlar da sözüm ona standart kovanlar yapmışlar ama maalesef görüldüğü gibi standart değil. Bir de bunu tersini çevirelim. Bugün böyle birazcık gerginlik olacak. Ama bunu bir kere oturtmamız lazım. Evet, orası da oturdu. O zaman bunları alıp şöyle yerleştirebileceğiz mi bakalım. Evet, bu tarafa oturdu ama biraz sevimsiz oturdu. Onu da kabul etmemiz lazım. Şimdi bunu da alacağız. Kendi yönüne uygun koyabilmek için böyle yapıyorum. Biraz rahatsız oldu hayvanlar ama yapabilecek bir şeyim yok. Onların sağlığı için bunlar. Maalesef. Evet. Acık çekelim bakalım gençler. Şunu da aldık. Evet. Gördüğünüz gibi artık şimdi burada kalan arılarımız var. Burada kalan arılarımız da elbette ki biraz daha duman yapalım bunlara. Dumanımız da bitmiş o zaman. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, şuradaki gerizekalılar kaldı ama Evet. Hava soğumadan bu işlemi yapmam lazımdı. Eğer hava soğuduktan sonra bu işlemi yapsaydım hayvanlar ciddi rahatsızlık hissedecekti. O yüzden bugün gelip yağmur yağmadan önce tedbir almak istedim. Şekil bir A'da görüldüğü gibi bu arkadaşların bu taraflarda gezmemesi gerekiyor. Üstad da sağ olsun. Bunları bize buraları kapatalım iyice. Buraları da kapatalım. Oralarda gezmesinler. Evet. Nispeten daha iyi oldu ama hala şurada üç beş tane arımız saçma sapan takılıyor oralarda. Onu çözebilmek için kameranın kaydından fedakarlık yapmamız lazım. Evet. Onu da göstereyim. İçini de göstereyim. Şöyle. Şöyle. Geliyoruz. Bunun da üstüne naylon yapacağız. Diğer kattan yapacak bir şey yok. Alalım. Naylonumuzu düzgün bir şekilde yerleştirelim. Kapağımızı alalım. Kapağımızı da düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra evet, şu anda artık kovanla ilgili sorun ortadan kalktı ama buradaki katın problemini nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Bakmam lazım.